Kadıköy'e yıldız yağmuru. Fenerbahçe transfer döneminin son dönemine girilirken vitesi arttırdı. Avrupa Ligi kadro bildirimine kısa süre kala kadrosunu yıldızlarla güçlendiren Sarı Lacivertliler, Milli Yıldız Kerem Aktürkoğlu ve PSG'nin İspanyol hücum oyuncusu Marco Asensio'yu ard arda İstanbul'a getirirken Manchester City'den kaleci Ederson Moraes transferini bitirdi. Kerem Aktürkoğlu için Benfica ile 22,5 milyon euro transfer bedeli ve 2,5 milyon euro bonus ücret karşılığında anlaşan Kanarya, hücuma önemli bir takviye yaptı. Portekiz ekibiyle uzun süredir devam eden görüşmeler zaman zaman çıkmaza girse de Kerem'in Fenerbahçe'ye gelmek için istekli olması belirleyici oldu. Gecenin bir diğer yıldızı ise Paris'ten geldi. Kariyerinde Real Madrid, Aston Villa, PSG gibi dünya devlerinde oynamış Marco Asensio'ya transfer döneminin başında da ilgisi bulunan Sarı Lacivertliler daha sonra transferi beklemeye almıştı. 4 Şampiyonlar Ligi, 3 La Liga, 2 Fransa Ligi şampiyonluğu kazanmış İspanyol milli yıldız için Paris ekibiyle 7,5 milyon euro net ücret ve bonuslar karşılığında anlaşma sağlandı. Hücum bölgesine saatler içerisinde 2 yıldız takviyesi yapan Fenerbahçe asıl bombayı ise kaleci transferiyle patlattı. Sarı lacivertliler transfer döneminin başından itibaren Galatasaray ile ismi geçen Ederson'u kısa süre içerisinde sürpriz bir hamle ile bitirdi. Manchester City ile bir Şampiyonlar Ligi ve 6 Premier Lig şampiyonluğu yaşayan 32 yaşındaki Brezilyalı kalecinin yakın saatlerde İstanbul'a gelerek sağlık kontrollerinden geçmesi bekleniyor. Bu transfer karşılığında Fenerbahçe'nin 13-14 milyon civarında bonservis ödeyeceği belirtiliyor.